What's your name?
Matei.
Mati. Where are you going? Can you speak English?
Bucharest. Yes, no problem.
Okay. What is your name?
Matei.
Mati. Yeah, Cem.
Matei. What's your name?
Cem from Turkey.
Number reservation number.
Number. Okay. Okay.
Turkey, Cem.
Yes, Cem.
Okay, nice to meet you. And you?
Kemal.
Kemal.
Name.
Evet, burada seferler var arkadaşlar.
What are you doing here in Romania?
Türkiye.
Travel.
Travel.
Travel?
Turizm, turizm.
And how is it?
Okay, give me internet address after that.
It's free. No password.
Have you been Turkey?
Köstence.
Yes, in Istanbul.
Constance. Beautiful.
It's very beautiful.
Exchange var. Amanet var.
It was very beautiful in Istanbul. We like it so much. With my family I was to Istanbul.
Bakalım Bükreş'te neler oluyor. Evet.
First class. Yeah. After wagon.
The first wagon.
Sizin için Bükreş'i de çekeceğiz. This train'i, this train.
Yeah, this train. Yeah.
Ha.
First one.
Yeah. For
Az önce gördüğünüz kanal bu kanal şu anda görüyorsunuz. Yine Tuna'nın bir kolu ama Tuna Köstence'de görünüyor, daha yukarı. Bakın tren seferleri, gidilen yerler. Moldova'ya doğru bir yere götürüyor. Çünkü Moldova ile Ukrayna arasında Tuna sınır. With your family you've been Istanbul.
Yes, in Istanbul. Okay.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz İstanbul'da oluyor herkes burada. İstanbul'da seviyorlar, Türkiye'de seviyorlar. I ate too.
<laughs> I don't think so.
I heal eating. Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir günden merhabalar. Biz kaldığımız otelden çıktık. Tren garına doğru gidiyoruz. Buradaki ondan sonra Konstantin'daki gezimiz bitiyor aşağı yukarı. Ayrılıyoruz buradan. Şu anda sabahın saat 8'i. 8.25'te trenimiz var. Ona yetişmeye çalışıyoruz. Ondan sonra Bükreş'e gideceğiz.
Şimdi saat 8.25'te trenimiz var. Ondan sonra burada Romanya'nın başkentine gidiyoruz. Bükreş yani. Köstence'nin, Konstantin'deki gezimiz bitti. 2 gün kaldık burada. Size de 2 gün kalmayı tavsiye ediyoruz. 3 gün, 3 gün de olabilir. 3 gün de olabilir. Güzel yani, denize girmek istersen burası hoş bir yer. Tren garına geldik. Şimdi tren biletlerimizi almıştık. Onları da kaça aldık? İki tane bileti yani 106 levadan aldık. 106 leva, onu 5'e bölüyorsun. Euro karşılığını buluyorsun. Burası böyle girerken bakın şey var. Orada da var. Böyle börek çörek yeri yiyebiliyorsunuz sabah sabah. Güzel yolda yemek için. Tren garı burası. Evet arkadaşlar. Burası Köstence. Konstanze diyor bunlar. Biz Köstence diyoruz. Birinci perondan trenimiz kalkacak buradan. Bükreş'e gidiyoruz kıymetli arkadaşlar. İnsanlar gelmiş sabah sabah bekliyorlar. Şu anda saat 8'e yaklaşıyor. 8.25'te tren kalkacak. Bakalım Bükreş'te neler oluyor. Evet. Sizin için Bükreş'i de çekeceğiz. Hi. <laughs> Hi, hi Türkiye.
Turkey.
<laughs> Yes. Hi, hi, hi İstanbul.
How you say it? Hi, Istanbul. Hi.
<laughs> Evet, burada bir arkadaşımızla tanıştık.
<laughs>
O da You going neydi o ismi?
Bucharest.
Bükreş?
Bucharest, yeah.
Yes. Bir arkadaşımızla tanıştık. Ondan sonra yakışıklı bir arkadaş. Ondan sonra şimdi beraber Bükreş'e gideceğiz. Do you like Turkey? Have you been to Turkey?
Yeah, I went to Istanbul, yeah.
And?
It's pretty beautiful. You got great tourism over there.
Antalya? Antalya?
Great, yeah, in Antalya and Cappadocia.
Oh. More area.
A lot of great places. I'm sorry?
More area, you been more area Antalya, Alanya? Alanya been?
No.
Antalya. Next Antalya.
Antalya. No, I just been in Antalya, Istanbul, and Cappadocia.
Beautiful city. Yes, okay.
That's it.
Bu arkadaşımız Türkiye'de çok yerde olmuş. Gelmiş gezmiş. Türkiye'yi seviyor. Ondan sonra
How old are you?
I just turned 19.
90.
Yeah.
19. Oh, okay. Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you. Yeah, what?
Welcome. Gezgin Ezgisi YouTube kanalı. Neyim?
Gezgin Ezgisi.
<laughs>
Welcome, Gezgin Ezgisi.
Trenimizi bekliyoruz. Arkadaşlar, arkadaki yakışıklı arkadaşımız Amerika'ya gitmek istiyormuş. Orada amcası varmış, teyzesi varmış. Dedim sen çok yakışıklısın. Dedik orada aktör olmak istiyorum.
Yeah. You have first class, right? Yeah. It's gonna be the first wagon, I think.
I think this train, this train.
Yeah, this train, yeah.
Ha.
First one?
Yeah, first class.
First class?
Yeah.
After wagon.
The first wagon.
Evet, biletlerimiz 93-95 first class. Burası diye oturduk bakalım. Numaralar tutuyor. This is wagon 3, yeah?
Yes.
What is your name?
Matei.
Mati. Where are you going? Can you speak English?
Bucharest. Yes, no problem.
Okay. What is your name?
Matei.
Mati. Yeah, Cem.
Matei. What's your name?
Cem from Turkey.
Turkey? Cem?
Yes, Cem.
Türkiye.
Okay, nice to meet you. And you?
Kemal.
Kemal. Thank you.
Name Kemal.
Matei.
Türkiye. Hı.
Turkey?
Turkey.
What are you doing here in Romania?
Türkiye.
Travel.
Travel.
Travel?
Tourism, tourism.
And how is it? Do you like Romania?
Beautiful, beautiful. Beautiful.
Yes.
Beautiful? Yes?
Yes, yes, beautiful.
Okay.
Have you been Turkey?
Yes, in Istanbul.
Constance. With
It's very beautiful. Was very beautiful in Istanbul. We like it so much. With my family, I was to Istanbul. Very beautiful.
With your family you've been Istanbul.
Yes, in Istanbul. Okay.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz İstanbul'da oluyor herkes burada. İstanbul'da seviyorlar, Türkiye'de seviyorlar.
How old are you?
18 years old.
Ah, 18.
Yes.
Evet, oh, very good. Süper. I 18 too.
<laughs> I don't think so.
I heal 18.
For the first year.
Oh. Evet, bu arkadaşımız da İstanbul'da olmuş. Demek bunların çoğu İstanbul'a gelmişler.
And your hotel will be about here.
Yeter. Evet. Oteller.
Yes, this is the train station.
Yes.
The exit will be here.
Hı hı.
Something like exactly here.
Hı. Yes.
And your hotel will be somewhere here.
Hı. Yes.
Be very close.
Bus station.
Bas.
Where?
Bus station will be here.
Orasıymış. Train station here, bus station here. Ha.
Yes, it's very close to you.
Yan yana işte. It's very close, evet.
Yes, exactly.
Okay. Şimdi tren istasyonuna yakın kaldığımız otel. Sonra yarın da arkadaşım Türkiye'ye dönecek. Otobüs durağına gideceğiz. Otobüs istasyonuna. Onu sorduk. İkisi birbirine çok yakın olduğu için hemen orada bizim için kolaylık oldu. O yüzden ben tren istasyonuna ayırttım yer. Yoksa öbür otel daha ucuzdu. Dedim hani giderken şey olmasın diye bakmıştım ben orada. Sıkıntı olmasın diye.
No, bus station derken neyi kastediyor?
Merkezi otobüs şeyi.
Bucharest. Yeah.
You know in university?
But
You student university? No.
I'm not a student right now, but I will be next year at the law faculty.
Next year.
No problem.
I want to be a judge or a lawyer.
Bu arkadaşımız da hakim olmak istiyormuş.
I'm not sure right now.
Kesin değil diyor ama olabilir.
Always to be a judge in Turkey.
Judge, advocate, judge. Advocate or judge.
Okay.
Lawyer.
Burada gençler daha iyi.
How is to be a judge in Turkey?
İngilizce falan biliyorlar. İngilizce bildikleri için daha kolay anlaşabiliyoruz. Bulgaristan'da biraz daha sıkıntılıydı insanlar.
Advocate, very much.
Very much money.
Burada hakimler falan 5.000 ile 10.000 arası para alıyormuş. İyi para arkadaşlar. Avukatlar da burada da iyi kazanıyor avukatlar. Noterler de iyi kazanıyormuş.
Cu zahăr. Și nu găseam
Evet arkadaşlar.
Și m-am la Da, e consum.
Köstence'ye elveda diyoruz. Hoşça kal Köstence. Evet, Belgrad'a doğru trenimiz yol alıyor. Tren de böyle.
Păi nu, n-am avut ce să nu. N-am avut. Ieri am mâncat
Tren de aşağı yukarı böyle.
De dimineață.
Güzel, burası bir istasyon. Şimdi Romanya'da biliyorsunuz Tuna Nehri Bulgaristan'da sınır oluşturuyor. Yine Tuna Nehri'nin bir kolu da var. O da üst tarafta Ukrayna ile alt tarafta Moldova ile sınır oluşturuyor. Ama Tuna Nehri aşağı doğru Karadeniz'e yaklaştıkça burada bunlar bir kanalla ayırmışlar. Bu kanal gelip Köstence'ye bağlanıyor ve burada işte gemiler özellikle burada ticari faaliyetlerde işte bulunuyorlar bu kanal üzerinden kullanarak. Az önce gördüğünüz kanal bu kanal şu anda görüyorsunuz. Yani Tuna'nın bir kolu ama Tuna Köstence'ye dökülmüyor, daha yukarı Moldova'ya doğru bir yerde dökülüyor. Çünkü Moldova ile Ukrayna arasında Tuna sınır. Evet, burada başka bir istasyona geldik. Medgidia. Evet, gemiler tabi bu su yolu üzerinden gelip gidebiliyorlar. Gemi taşımacılığı yapılıyor. Şurada var. Bir de trenimizi gösterdik. Görevli tabi işaretledi bunları. Evet, kanal boyunca trenimiz gidiyor Bükreş'e doğru. Kanal Su yükseliyor. Evet, burada kanal su yükseltiliyor ya da azaltılıyor, nasıl atılıyorsa işte. Şimdi burada kondüktör gelip tabii bizim biletleri kontrol edince benim aklıma bir şey geldi, bir hikaye geldi. O da şöyle. Benim de tanıdığım olan bir insan bir tarihte şey gidiyor. Bu dediğim arkadaş aynı zamanda İngilizceyi iyi bilen birisi. Almanya'ya gidiyor. Romanya'da o zaman iş adamıymış. Almanya'da ikinci neydi bizim? Birinci sınıfta. O ikinci sınıf bilet alıyor ama gidip birinci sınıfın aynı yerine oturuyor. Tabii yanında bir profesör varmış. Oturup tanışıyor onunla, sohbet ediyor. Sohbet ede gidiyorlar. Ondan sonra diyor baktım diyor orası profesörüne boş olunca diyor oraya oturdum. Kendi yerime geçmedim diyor. Daha kaliteliydi diyor. Ama benim aslında diyor ikinci sınıfta yerim diyor. Neyse kondüktör gelip sorunca biletiniz beyefendi diyor. Tabii herkes biletini uzatıyor. Sıra buna gelince buna bileti sormuyor kondüktör. Yani tam geçmek üzereyken yanındaki adam diyor ki kondüktör bey diyor bakar mısınız diyor Almanca diyor. Arkadaşımızın biletini kontrol eder misiniz diyor. Sohbet ediyorlarmış ya, samimilermiş ya. Neyse alıyor kontrol ediyor. Tabii bakıyorlar ki birinci sınıf değil ikinci sınıf. Tabii buna diyor ki sen ikinci sınıfta oturabilirsin, burada oturamazsın. Ondan sonra önce bir ceza yazıyor buna. Sonra bunu götürüp ikinci sınıfa oturtuyor. Şimdi adam anlatırken diyor ki bu benim çok zoruma gitti bu iş diyor. Döndüm dedi profesöre bir şeyler söylüyor. <laughs> Dönüyor profesörüne diyor ya sen yaptığın ayıp değil mi? Ondan sonra biz burada sabahtan beri seninle sohbet ediyoruz diyor.
Evet.
<laughs> Profesör Alman, bizimki Türk tabii.
İnsanlar
Bizim, neyse Alman da diyor ki Almanya'ya gelen her yabancı, her biri Almanya'nın demokratik, sosyal bir hukuk devletinin olduğunu bilmesi lazım. Alman vatandaşının hakları olduğunu bilmesi lazım. Burası birinci sınıf, sen ikinci sınıf biletiyle burada oturamazsın. Böylece ben sana iyilik yapmış oldum, öğrenmiş oldum demokrasi ülkesi olduğunu diyor. Bunu anlatmak istedim çünkü az önce kondüktör burayı kontrol edince. <laughs> Nasıl bir hikaye? Tuna Nehri ve kanalıdır. Arkadaşlar bu köprü Avrupa'nın 3. uzun köprüsü. 1908 yılında yapılıyor. 1908 yılında yapıyor bu köprü. Şimdi biz sabah Köstence'den çıktık. Yani şuradan çıktık arkadaşlar. Köstence'den çıktık. Geldik Tuna'yı geçtik. Şu anda buralardayız. Daha sonra Bükreş'e gideceğiz. Bükreş biraz.
Evet. Feteşti'ye geldik. Evet, şimdi Feteşti diye bir yerdeyiz arkadaşlar. Bükreş'e giderken.
Ah! Ei, da ce face Crista. No, dar eu trebuie și eu m-am de vreo niște chestii, dar nu mă grăbesc.
Evet, şu anda buradayız. Evet kıymetli arkadaşlar. Bükreş'e yaklaştık. Çok az kaldı. Köstence Bükreş arası 1,5 saat aşağı yukarı civarı. Evet arkadaşlar, Bükreş'e yaklaştık. Şu mavi noktada olan biziz. Değil mi? Mavi nokta bizim şu. Bir onu büyüt. Yaklaşmışız. Orada mıyız biz? Şu mavi nokta olduğumuz yer. Bükreş'e vardık. Az kaldı. Biraz şöyle büyütelim. Bükreş. Bükreş.
Bucharest.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
<laughs> Evet kıymetli arkadaşlar, Bükreş'e geldik. Artık insanlar hazırlanıyor yavaş yavaş. Evet. Evet arkadaşlar, Bükreş tren istasyonuna geldik. Yolculuğumuz aşağı yukarı 2-2,5 saat sürdü. Şimdi otelimizi bulacağız birazdan. Abi nasıl geçti yolculuk? İyi geçti herhalde. Kalabalık da burası. Ben şöyle çekeyim.
Evet, buradaki yayınımız, buradaki görüntüler. Arkadaşlar tren yolculuğunu seviyorum. Tren yolculuğu güzel oluyor. İşte kimi geliyor, kimi gidiyor filan, şudur budur. Tren yolculuğunun güzel tarafı kimisi geliyor, kimisi gidiyor, işte karışık. Baya büyük bir istasyon burası arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12 yol var burada. Bu istasyon garajların, tren istasyonların kimi geliyor, kimi gidiyor. Evet. Evet, burada seferler var arkadaşlar. Exchange var. Amanet var. Bakın tren seferleri, gidilen yerler. Bu otelde yerimizi ayırtmıştım arkadaşlar. Hemen şey burası. Tren istasyonu burası. Şimdi otele geldik. Burası. Evet, otelimiz burası.
Number, reservation number.
Number. Okay. Okay, give me internet address after that.
It's free. No password, free.
Huh?
Free, no password.
Oh.
Passport.
Passport ver.
With the name reservation.
Okay, I know.
This with the name reservation.
Yes, two people.
Two people.
Yes, but with this name reservation.
No.
This I say.
This is 150.
Now I check.
Evet, 155 lira ödedik.
Evet kıymetli arkadaşlar, odamıza geldik. Odamız burası. Biz iki kişiyiz. Çift kişilik oda tuttuk. Ondan sonra böyle güzel. 155 bunlar parası leva değil de neyse artık 155. O da 5'te birini alıyorsunuz. Euro oluyor bu. Yani aşağı yukarı 30-35 euro civarında burası. Temiz sular akıyor. Burası 155 lei. O da aşağı yukarı 35 euro. Yani 40 euro civarında, 35 euro. Evet, Bükreş'ten ilk görüntüler.
Geniş.
Evet, burası otelimiz arkadaşlar. 5. kattayız. Güzel işlenmiş. Bravo.
Buradan geçelim ya.
Evet, otogar.
Arabaya.
Olivo Meydanı'ndan hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Burada pek çok şeye denk geldik, eyleme denk geldik, müzik gösterisine denk geldik. Hoşça kalın, güzellikle kalın.